Hey Apple alttan tire ve e, Pumpkin alttan tire sıfır sekiz, buraya bakın, ben buradayım. Amcaoğlu sen misin lan bu? Oğlum neden önü, önünüzü döndünüz? Benden küstünüz mü lan? Bu ışık yandı. Yo, senden küsmedik. Oğlum tipime baksanıza. Çok fazla update aldım. Eskisinden daha garibim. Yok ya, gene şapka takıyorsundur sen kesin. Bir bak bakayım. Lan bu ne? Sen öyle tipi nasıl ulaştın? Ulaşırım ben. Lan arkana dönmedin ki sen. Bir de şu. E, Corn'un eski şeyi var. Bana vermiş ama bir türlü öğrenemedim kullanmayı. Sen arkanı dönmeden nasıl şey yaptın lan? Boş ver, bu meslek sırrı. Ulan gelin lan buraya. Lan bu mor kafa değil mi? Zombi olmuş lan bu. Lan siz yeni mi fark ettiniz bunun zombi olduğunu? Evet. Zombi olmuş olabilirim ama silah kullanmayı hala olsa biliyorum. Allah kafana. Lan. Lan sen kimsin de arkadaşlarımı vurursun lan eski düşman. Amcaoğlu seni çok küçüklüğümden beri tanırım. Ulan ben senin ilkokul arkadaşınım. Ne kadar da kötü bir insanmışsın lan sen. Gerçi düşmanıyım ya, daha doğrusu ne ilkokul arkadaşı. İlkokuldaki düşmanıyım. Lan başlarım senin düşmanlığına. Böyle düşman mı olur? Düşman... Ne bak ya. Gel lan kafana vuracağım bunu. Aa, vurma lan. Bunu da al. Aa. Aa, mor kafa öldü. Fakat mor kafanın cesedini burada bırakamam. Bir dakika, neyden bahsediyorsun? Alın şunun cesedini götürün. Niye götürüyoruz oğlum? Kalsın burada ceset. Şşş. Sadece dediğimi yapın. Dur sizi dur Apple iyileştireyim de. Ne oldu lan burada? Oğlum öldü bu mor kafa ama siz bunun cesedini taşıyın. Oğlum niye taşıyoruz? Sen manyak mısın? Lan taşısanıza bak, ben taşı diyorsam taşıyın. Önemli bunun için bu bana. Önemliyse taşıyın yani. Al, al şunu taşı. Görevi Pumpkin alttan tire sıfır sekize veriyorsun. Lan niye bana veriyorsun ya? Benim zaten kolum kırık. Kırık mı lan? Kolun yok daha doğrusu. Nerede kırık? Lan e, o anlamda demek istedim ya. Ben bunu nasıl taşıyayım? Sen mal mısın ya? <coughs> Kim öksürdü lan? Ben öksürdüm beyler. Öksürme ya. Bir de senin öksürmene olduk. Abi ben bunu taşıyamam ya. Adam akıllı bunu bağla bana. Ee, ya da vazgeçtim. Sadece bunun kafasını taşı. Lan oğlum. Ulan önceden deseydin ya kafasını taşı. Şimdi ben bunu kırmak zorunda mıyım? Kayan, kafasını koparmak zorunda mıyım? Kafasını koparıp öyle taşı lan. Fazla mızmızlanma. Niye özellikle kafası? Niye hem de biz bunu taşıyoruz? Bunu taşımamız saçma. O bunu taşıyor sadece. Ben size sadece bunu taşımanızı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. İyi taşıyıcı, taşıyalım hadi. Geber lan. Oğlum adam zaten gebermiş. Ya kafası çıksın anlamında demek istedim. Neyse şimdi gidiyoruz. Kafasını al gidelim. Tamam ya, tövbe estağfurullah. Niye bu adamın kafasını taşıyorsak artık.
Oo, selamünaleyküm. O lan ne vuruyorsun? Sen de kimsin? Özel lan, hayır lan, ikinizin adı ne? Aa! Lan! Two biri öldürdün. Two mu? Two ne lan? Two yani. İngilizce anlamında two. Yani İngilizce anlamında iki. Oğlum ne biçim konuşuyorsun sen lan? Ulan sen kimsin de benim birinci two'yu öldürürsün. Birinci two ne oğlum? Ne garip isim. Sizi geberteceğiz. Yani adımızın two olmasının çok mantıklı bir sebebi Allah belanı var. Baksanıza oğlum, iki, iki, ikili şeyden oluşuyoruz biz. Lan bir kesin ya. Bir de başımıza siz eksiktiniz. Zaten şu yeşil virüs bizi rahat bırakmıyor. Gidin lan. Yakında geri döneceğiz. Bunlar kim oğlum böyle? Garip garip kişiler ya.